Evlerimizi güzelleştirmenin yollarını uzmanlarla konuşmuş olduğumuz mobilya ve dekorasyon bölümüyle Londra Mahallesi devam ediyor.
Mobilya evdeki konforu sağlayan birincil unsur. Küçük evlerde ise bunun yanına eklenen fonksiyonlar yaşamı kolaylaştırmayı sağlıyor.
Sevgili izleyiciler, efendim özellikle siz bayanlar, yani biz bayanlar, evet bizler koltuk, mobilya alırken neye dikkat ediyoruz? Şıklığına, güzelliğine, değil mi? Bu kadar oluyor genellikle. Ama aslında dikkat etmemiz gereken bir diğer konu ise fonksiyonlu olup olmadığı. Evet, şimdi yanımızda işin uzmanı var, sevgili Aysel Hanım. Hemen merhaba demek istiyorum ve ondan şu anda üzerine oturmuş olduğumuz koltuğun fonksiyonları nelerdir öğreneceğiz. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Bu üzerinde oturduğumuz koltuğun ismi Visage. Şıklığın yanı sıra aynı zamanda çok kullanışlı olması da müşterilerimiz tarafından epey bir ilgi alıyor. Aslında bildiğiniz üzere bu ülkedeki evler her zaman olduğu gibi hep küçük oluyor. Özellikle misafirliğe gelen insanlar nerede kalacak diye dert ediyoruz. Bunun da yatak olması bizim için ayrıca alternatif. Yataş'ın kendi iç mimarları tarafından hazırlanmış olan kendi renklerine özgü kumaşlarla üretiliyor. Zaten kullandığımız kumaş tamamen tay tüyü. Bu da biz bayanlar için temizliği de gayet bir şekilde kolaylaştırıyor. Bu ne demek oluyor? Ürünümüz nanoteknolojisiyle üretilmiştir. Yani ürün kendi kendini temizleyebiliyor. Böylelikle biz hanımların da işini gayet bir şekilde kolaylaştırıyor.
You got a future in your hand, baby. Yeah.
Fonksiyonları çok olan ürünler birden fazla ihtiyaca yanıt verebilme özelliğine sahip.
I could be a broken man, but here I with the future, got the future, baby.
Peki Aysel Hanım, hoş güzel anlatıyorsunuz. Fakat bunun için müşterilerinize sunmuş olduğunuz kolaylıklar var mı? Ve bunlar neler?
Sizin de bahsettiğiniz gibi hala kampanyalarımız devam ediyor. Bu kısa süre önce başlayan bir kampanyamız var. Onun ismi Eski Elveda Yeniye Merhaba. Kısaca size ondan biraz bahsedeyim. Koltuklarınızı 400 pound'a soyuyoruz. Gelip evinizden alıp sizden aldığımız ürünleri yardım kuruluşlarına bağışlıyoruz. Mağazamıza geldikten sonra seçtiğiniz herhangi bir koltuk üzerinden de 400 pound indirim veriyoruz. Bu hem size lojistik anlamda hem de bütçe anlamında destek verdiğine inanıyoruz. Hizmetlerimiz bunlarla sınırlı değil. 48 aya varan sıfır faiz ödeme imkanlarımız hala sürüyor. Bunun yanı sıra şimdi al, sonbaharda ödeme imkanları da sunuyoruz müşterilerimize. Bununla birlikte İngiltere'nin her yerine kurulum ve teslimat yine bize ait olmuş oluyor.
Özellikle küçük evlerin yer aldığı İngiltere'de fonksiyonel özellikli ürünler aile ziyaretlerinde nerede yatacağız derdine derman oluyor.
Peki Aysel Hanım, ücretsiz teslimatın yanı sıra bildiğim kadarıyla bir de iç mimarlar yeni evinize gelip evinizi sizin yerinize döşüyorlarmış. Böyle bir fırsat sunuyormuşsunuz. Bunu biraz açıklar mısınız?
Müşterimiz genellikle buraya geldiği zaman ürünlerini çok beğeniyorlar. Ama ürünlerin evine sığıp sığmayacağı hakkında tereddütte kalabiliyorlar. Burada biz otomatik olarak kendi iç mimarlarımızı devreye sokuyoruz. Bunlar sizin evinize gelip ölçüm alıyorlar. Hatta bununla birlikte 3 boyutlu çizim de yapıyorlar. Böylelikle evinize aldığınız ürünleri evinize yerleşmeden nasıl duracağı hakkında da bilgi sahibi olabiliyorsunuz.
Küresel köy haline gelen dünya daha ne kadar küçülür bilinmez ama küçüldükçe çözümler de çeşitleneceğe benziyor.